Bugün sizler birlikte daha demin dokuz bin kupa oldum. dokuz bin bir kupa. Bir kupayı olmak istemezdim ama ne yapayım, yedi kupa alamıyoruz. sekiz kupa aldım. Şimdi arkadaşlar sizler birlikte Omega kutuyu açacağız. Bakalım bir şey çıkacak mı? Biliyorsunuz geçen videoda yedi yazmıştı ve tabii ki de hiçbir şey çıkmamıştı. Yani sadece bir akse-, iki aksesuar çıkmıştı. Birini de burada yani Supercell'e tıkladım. Hadi tamam. Arkadaşlar hala söylemediniz hangisini alayım. Aferin Noel Baba Mike mı? Neyse arkadaşlar. Şuraya gelelim. Yan yazalım tekrardan. Taktik denemeden hemen açacağım arkadaşlar. Bugün bunu kastım sırf arkadaşlar. iki yüz elli üç yüz kupa falan kastım. Şimdi hadi bakalım açıyoruz. Haydi bismillah. Lütfen altı veya yedi yazsın ama aksesuar çıkmasın. Ya beş yazdı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çünkü şu an gece ve çok video çekmek istemiyorum. yirmi elli yedi yazıyor ama aslında yirmi bir elli yedi saatin bir saat geriden olduğunu söylemiştim. Saat dokuz, çok da geç değil ama ailemdeki bazı kişiler uyuyor. O yüzden iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.